Vay vay! Oh! Oh, oh. Şimdi bir dakika, bir dakika. Şimdi karma karışık oldu şimdi. Damadını alacağız ortaya. Sırayla oynayacağız abi. Şu adamdan başlayacağız. Gel kardeşim. Sırayla sırayla geçin. Sırayla herkes sıradan birer dakika. Birer dakika damadı bu akşam damadı yormamız lazım. Damat çığırını açacak bu akşam. Aynı hız devam abi. Sallama. Hadi bakalım. Damadı bu akşam oynamayı öğreteceğiz. Hadi bakalım sırayla. Hadi alkışlarla bir alkış. Oho! Helal. Oh oh. Ya oturunca olmaz. Oturunca olmaz. Bir çökelim çök. Bir çökelim arkadaş çök. Arkadakiler göremiyor çök. Çök çök arkadakiler göremiyor. Oh çök çök önemli çök. Oh oh. Ha ha. Oh. Helal helal helal. Geçsin geçsin geçsin. Geç otur otur. Ya. Oh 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 oh. Eh. Helal. Helal helal helal. Oh oh oh. Aman. Oh. Vay vay. Helal. Fazla koyma salçayı, kocan kızma kalçayı. Fazla koyma salçayı, kocanın da kalçayı. Alem TikTokçu olmuş, koyacaklar kafayı. Salla, salla, oyna, oyna, güzel, güzel. Tamam.
Yavaş! Ama! Aya! İş bana sen baksana, bana istek atsana, bana baksana, bana istek atsana. Sokak lambası gibisin, herkeslere yanmasana. Gece lambası gibisin, anam bana yanmasana. Salla, oyna, salla, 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 salla. Hadi salla, ama! Helal olsun bunlara. Vay! Vay! Efendim alkışlıyoruz hep beraber. Bir alkışlayalım mı? Damat Berkat arkadaşlar.
Bravo.
Şimdi gelin hanımı bir alalım sahneye. Gelin hanım arkadaşlarını alalım. Erkek kardeşlerimize bir teşekkür edelim.